Neler Deniyorum kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlere tiftik ve tüy toplama makinesinden bahsedeceğim. Bu ürünler tüylenme yapan kazak, atkı, çorap, koltuk gibi yüzeylerin tüylenen kısımlarını temizlemek için tasarlanmış. Ben öncelikle bunların işe yarayıp yaramayacağını denemek için şöyle küçük bir model aldım. Markası Rikon. Bunun ücreti 25 lira civarı bir şeydi. Ürünün şöyle ilk başta koruma kapağı var. İçerisine dönen bir pervane gibi kesici bıçakları var. Ürün pille çalışıyor. 2 adet kalem pille. Şöyle küçük bir haznesi var. Tüyleri toplayarak bu hazneye atıyor. Bundan memnun kaldım. Fakat çabuk bozulacağını düşündüğüm için mekanizma olarak da ebat olarak da yorumlarına bakarak aldığım İNSUA markasını deneyimledim. Bunun da aynı şekilde tekrar bir koruma kapağı var. Bu mekanizma yüzeyleri daha sağlam, böyle bastırınca içeri çökmüyor. Bu şarjlı bir alet. Aynı şekilde tüy toplama kısmı daha büyük ve gücünün daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu ürünün fiyatı da 65 lira civarıydı. Ben haznelerin daha net gözükmesi için daha önceden birkaç deneme yapmıştım. Şimdi haznelerini boşaltıp sizlerle beraber birkaç deneme yapalım. Burası pil kısmı bu arada. Burada piller var. Bu şekilde geriye doğru çekerek içerisine boşaltıyoruz. Yanında küçük bir fırça vermişlerdi. İsterseniz detaylıca içerisine alabilirsiniz. Diğerini de boşaltalım. Bu şekilde topak yapıp bırakıyor. Diğeri de aynı şekilde çekip boşaltılıyor. Şu şekilde onun iç tarafında koruma yerleri. Bunu da boşalttık. Şimdi beraber çalıştıralım. Şimdi böyle kol arkası tüylenmiş bir kazağım var. Önce bu küçük olan Rikon marka ile başlayacağım. Çalıştırıyorum. Sesini duyun. Bu şekilde. Bastırmadan yavaş yavaş tüylenen yüzeylerden geçiyorum. Ben 30 saniye kadar bir tutayım görmeniz için. Şimdi bu tüyleri alıyor ama büyük bir çoğunluğunu bıraktı. Böyle birkaç tanesini topladı. Şimdi diğerini çalıştırayım. Bunu da açayım. Buna sesini duyun öncelikle. Bu daha güçlü bir alet. Şimdi aynı yerden bir de bu cihazla geçiyorum.
Yine aynı şekilde bastırmıyoruz. Çünkü bastırırsak metal yüzey kırılabilir. Tüylenen kısımların üzerinden yavaş yavaş geçiyorum. Gördüğünüz gibi pembe olan neredeyse bütün tüylenmiş yüzeyleri temizledi. Şu kısımlarda da var, onları da alayım. Daha kısa sürede daha güzel bir temizleme yaptı. Ve görüyorsunuz zaten daha fazla tüy topladı da burada belli. İki ürünü kıyaslayacak olursak Rikon marka olanın ben daha kısa ömürlü olacağını düşünüyorum. Hem dezavantaj olarak da pilli çalışıyor. Bu şarjı daha uzun ömürlü gidecektir. Çalışma prensibi açısından aynı mantıkta olsa da bunun hem motor gücü hem de yaptığı iş açısından bu ürünü tercih edebilirsiniz. Ürünleri beğendiyseniz ürünlerin isimlerini açıklama kısmına bırakacağım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Hepinize teşekkürler.